Şu mürekkebim çok eski. Onu uzun zamandır da kullanmıyorum. Bakalım düzeltebilecek miyiz? Gördüğünüz gibi bir küf var. Fakat kötü bir koku yok. Şimdi önce bir karıştıralım bunu. Aslında biraz gül suyu eklesem düzelecek gibi ama bakalım. İşte bu Schmincke markanın en büyük avantajı bu. Mürekkebi gerçekten bozulmuyor ki yanılmıyorsam ben bunu geçen yıl hiç kullanmadım. Yaklaşık 3 yıl önce yapılan bir mürekkep ve görüyorsunuz herhangi bir bozulma söz konusu değil. Bakın biraz gül suyu bile kafi geldi ama tabii yazması nasıl? Şimdi o da önemli. Şimdi onu bir kontrol edelim. Güzel, tabii biraz sulu oldu. Evet, birazcık fazla eklemişiz gül suyunu. Bunu ne yapabiliriz? Bakın şöyle karıştırma çubuğuyla şöyle sıktığınız zaman bu su zaten şöyle akacaktır. Bu bir yöntem. İkinci yöntem ve benim daha sıklıkla yaptığım, eğer suyu biraz fazlaysa bir gece böyle kapağı açık bırakıyorum. Ertesi gün zaten o sıvı buharlaşacağı için güzel kıvamına geliyor, kendi kıvamına. Bu yüzden galiba ben bunu bu gece böyle bir açık bırakacağım. İyice karıştırdıktan sonra bir kontrol daha yapalım. Bak şu an. Akıcılığı iyi ama şu ilk başta bir yoğunluk geliyor. Tamam, bu gece bu mürekkebi açık bırakalım. Yani kapağını kapatmıyoruz. Yarın daha iyi olacaktır.